Evet.
Hz. Yunus Aleyhisselam burada anlatacak, 40 gün diyecek. 40 gününüz kaldı.
Evet.
40 günün sonunda Hz. Yunus Aleyhisselam son 3 gün kala kavminin olduğu yeri terk edecek. Halbuki bir peygambere Allah Azze ve Celle tarafından bir emir gelmedikçe orayı terk etmesi yaraşmaz. Mutlak anlamda vahiyle hareket etmesi gerekir. Peygamberlerin özel durumu budur. Tekrardan bize haritayı verebilir misin İbrahim abi?
Burası da taht odasıymış hocam. Evet.
Şimdi haritanın olduğu yer, bahsettiğimiz yer neresi? Bakın Musul. Yani Ninova.
Evet.
Şimdi buradaki Dicle Nehri'nden hareket edecek olan bir geminin büyük bir balıkla karşılaşma ihtimalinin bulunduğu mahal eksiktir. Hazreti Yunus Aleyhisselam buradan ayrıldıktan sonra büyük ihtimal gelmiş olduğu mahal, Dicle'den hareket etmekte olan bir balık, büyük bir balığa geldiği zaman kendisine ulaşabileceği belki Dicle Nehri'nin büyük bir kalıntısıdır ve oraya bazen çok nadir girer ya, Marmara'ya da mesela diyor köpek balığı bulundu diyor.
Dicle Nehri. Bağdat'tan geçen bir nehir bu. Evet.
Bazen haberlerde görüyoruz. Var mı normalde? Yok. Çok nadir olmakla beraber bazen denk gelebiliyor. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın mukaddes alana, Mescid-i Aksa'nın olduğu mahalle doğru geldiğini, oraya ulaştığını, orada bulunan bir gemiye binerek kavminin bulunduğu mahalli terk ettiğini varsaydığımızda Hazreti Yunus'la alakalı Tevrat'ta ve İncil'de bahsedilen bilgilerle burada uyuşmuş oluyoruz.
Ha, yine Kur'an'a göre de aynı limandan, biraz önce gördüğümüz limandan, evet, gemiye binmiş bir diyoruz.
Olduğunu söyleyebiliyoruz. Neden diyecek olursak, Dicle Nehri'nin olmuş olduğu mahal büyük bir balığın kendisine saldırma ihtimalinin olduğu bir alan değil.
Evet. Yutma ihtimali olduğu bir yer değil.
Şu anda gözüken en azından o. Milattan önce 7 ve 8. yüzyıllarla alakalı daha farklı bilgiler elde edilirse yorum yapılabilir. Basra Körfezi yakın mı? Yakın. Ama Hazar Denizi de yakın olsa da fark edilen bir kavram var. Eski ahitte de, yeni ahitte de, yani İncil'le Tevrat'larda da bak, Tevrat ve İncil'lerde baktığımızda burasını gösterdiği için onun buraya gelmiş olması üzerine yorum yapmak daha verilere uygun.
Hı hı.
Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın biz de yine buradan olduğunu düşünüyoruz.
Tekrar o limanın görüntüsünü alabiliriz arkadaşlar.
Evet, Yafa Limanı'nın olduğu yere şimdi gelebiliriz. Biraz önce Uğur Bey'in beğenmiş olduğu mahalle.
Evet. Şimdi oradan gemiye biniyor. Peki neden gemiye biniyor? Nereye gidiyor?
Hazreti Yunus Aleyhisselam oradan ayrılmak istiyor. Uzaklaşmak istiyor. Bir hüzün ve kederi var. Bu sefer ama ayrılmasının sebebi şu.
Çünkü buraya 3 güne kadar büyük bir afet gelecek.
Afet gelecek ama Hazreti Yunus Aleyhisselam şunu duyuyor. Son 3 gün kala kavmi bakıyor ki Yunus Aleyhisselam'ın uyarmış olduğu şey başına geliyor.
Hı hı.
Azap bulutları tepelerinde, yüzleri sararmaya başlıyor. Eyvah! Yunus doğru söylemiş. Ne olacak halimiz diye tövbe etmek için Yunus'u arıyorlar. Deli divane.
Yunus Aleyhisselam şehrin ötesinde bekliyor ki Lut Aleyhisselam'ın kavminin, Sodom ve Gomorre'nin Lut Gölü'nün olduğu yerde bir anda helak olması gibi helak olacaklar diye bekliyor. Oradan gelmekte olan bir kişiyi görüyor. Diyor ki şehirden bana haber var. Nedir Ninova'daki durum? Diyor ki oradakilerin hepsi tövbe ediyor. Yarına yakala Yunus'u arıyorlar. Hatalarından vazgeçiyorlar. Kimin bir hakkı varsa zalim olarak mazluma versin ve mazlumla helalleşsin diye onu arıyorlar. Tövbe için kapı kapı dolaşıyor. Bir komşudan alacağı varsa senden alacağım vardı al bunu deyip ödeşmeye çalışıyorlar. Af diliyorlar, gözyaşı döküyorlar. Kuzuları koyunları birbirinden ayırıyorlar. Hepsi tövbe peşindeler diyor. Yunus Aleyhisselam işte bunu kızıyor. Nereden çıkarıyoruz? Burası kalsın. Şimdi ayetlere geçebiliriz. Hazreti Yunus Aleyhisselam'la alakalı buraya öncelikle 11'i verelim. Yani Kalem suresini. Neden? Hazreti Yunus Aleyhisselam'la alakalı Peygamberimize burada bir mesaj veriliyor. Yani Yunus kıssasındaki bilgi nedir? Bunları görüyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselam'a Kalem suresi ki Mekke'de inen surelerdendir.
Evet.
Müşrikler dinlemiyor. Dağa çıktığı zaman ben bu dağın arkasından gelmekte olan bir ordu var desem ne dersiniz dediklerinde sen diyorsan doğrudur, sen el emin Muhammed'sin diyenler ben Allah'ın peygamberiyim dediğinde reddetmeye başlıyorlardı.
Evet.
Peygamberimizi sıktıkça sıkıyorlardı 40 yıl boyunca. Nasıl ki Yunus Aleyhisselam 30 yıl boyunca içlerindeydi. 33 yılda peygamberlik yaptı. Peygamberimiz Aleyhisselam da onlarla alakalı olarak şunu görecek. 48'e doğru aşağı doğru inelim lütfen İbrahim abi.
Evet.
Kalem suresi 48 ve 50'ye doğru iniyoruz aşağı doğru. Bakınız burada Estağfirullah. فَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ وَلَا تَكُنْ كَصَاحِبِ الْحُوتِ. Sen diyor Rabbinin hükmüne sabret. Balığın yuttuğu, kesahibil hut diyor ya, hut yani balık sahibi demek.
Evet.
Balığın kendisini yutmuş olduğu Yunus gibi olma. Niye? اِذْ نَادَى وَهُوَ مَكْظُومٌ. O çünkü çok kızgındı böyle. Bir anda bir haşyet geldi ona. Kime karşı?
Kime karşı?
Haşa Allah'a karşı değil, kavmine karşı. 33 yıl boyunca size tebliğde bulundum, anlattım, çevrenize döndüm, dolaştım.
Ha.
İnanmadınız. Azap gelecek dedim. 30 gün boyunca gene inanmadınız.
Şimdi son 3 gün.
37. gün oldu, gene inanmadınız.
Evet.
Son 3 gün kaldı, azabı görmeye başladınız, inandınız.
Evet.
Kızdı ve diyor ki,
Şimdi hocam şu biraz önce okuduğunuz ayetle ilgili. Balık ve yutma meselesi sadece burada mı geçiyor Kur'an'da?
hayır, tabii ki yine orada
Ha, başka yerlerde de geçiyor. Şimdi burada hut dedi. Hut mu deniyor? Balık Arapça hut mu demek?
aslında buradaki hut büyük bir balığı kastediyor. Mesela normalde balık semek içinde dersiniz, semek, küçük bir balık.
Evet.
Ama buradaki hut büyük bir balığı kastediyor. Ki nedir buradaki büyük balık?
Büyük ihtimal, şimdi göreceğimiz üzere büyük bir balinadır.
Bir insanı yutabilecek. Evet.
Mavi balina gibi, mavi kambur balina gibidir. Şimdi burada devam ediyoruz. Bağıra çağıra çıkmıştı, o öfkeli bir şekilde ayrılmıştı.
Hı hı.
Eğer Rabbinin lütfu imdadına yetişmeseydi o mutlaka kınanmayı hak etmiş olarak ıssız bir sahaya atılacaktı. Ama Rabbi onu seçti ve onu ayrı bir duruma koydu. Peki burası değişsin. Hemen biz buradan Saffat suresine geçelim. Yani 12 numaralı görsele geçelim. Neden? Burada Hz. Yunus Aleyhisselam'ın peygamberimize anlatılmasının temel sebebini gördük. Aynı zamanda bizim için de öyle. Can havliyle bazı şeyleri vazgeçtiğimizde, her şeyin olumsuz olduğunu düşündüğümüzde, yıllarımızı verdiğimiz halde çözümlenmediğini düşündüğümüzde, ümit kesilen, tepelerine azabın geleceği kadar yoldan sapmış kişilerin bile son anda dönüş yapabileceğini bize gösteriyor.
Hı hı.
Burada da lütfen aşağı doğru biraz inelim. 139'a doğru ineceğiz İbrahim abi. Ben de şöyle biraz daha kenardan durayım.
Evet.
Sizler de rahat olacaksınız diye.
Bu arada tekrar edelim, yeni bize dönmüş olan izleyicilerimiz için Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın hayatının sırları bugün Kadim Sırların İzinde programında konu alıyoruz. Görüntüleriyle, görselleriyle, Kur'an'daki ayetlere dayanarak tarih, görüntü ve görsellerle bu ilginç, ibret dolu hikayeyi, gerçek olayı birlikte incelemeye devam ediyoruz hocamla birlikte. Evet hocam.
Hazreti Yunus peygamber miydi?
Evet.
Evet, bakalım ayette. Estağfirullah. Ve inne Yunus leminel murselin.
Kuşkusuz Yunus da elçilerimizdendi diyor hocam.
Yani peygamber değil mi? Kesin olarak biliyoruz ki peygamber değil.
Evet. Kesin olarak burada söylemiş oluyor peygamberlik.
Sonra şimdi biz gemiye binmesi konusunu görüyoruz. Vaktiyle o yüklü bir tekneyle ülkesinden kaçmıştı. Yani oradan ayrıldı. Ya Dicle üzerindeki bir kayıkla yolculuğa çıkarak bir şekilde kıyıya kadar geldi. Suriye sınırlarında bölümden Yafa'ya geldi. Buradan bir şekilde Yafa'nın olduğu limandan ayrıldı.
Hı hı.
Ya da direkt Yafa'ya gelerek Yafa'dan ayrıldı. Yani oradaki meşhur olan bir limandan yolculuğa çıktı.
Evet. Yüklü bir tekneyle ülkesinden kaçtı diyor.
Yüklü bir gemi demesi ne anlama geliyor? Ticaret gemisi.
Evet.
Sonra kuraya girdi ve kaybedenlerden oldu. Bu kura olayına gelince, şimdi hadislerde karşımıza büyük ifadeler geçiyor.
Hmm.
İbn-i Mace'nin ve Buhari'nin Enbiya kitaplarında.
Kur'a'ya girdi ve kaybedenlerden oldu.
Şimdi Hazreti Yunus Aleyhisselam Rabbimizden vahiy almadan, herhangi bir bilgi gelmeden ne yaptı?
Ha, terk etti.
Kavmini terk etti. Kızdı, onlara ayrıldı. Gemi yola çıktı. Hedef Mersin tarafları, Tarsus tarafları. Eski Ahit'te ve İncil'lerdeki Yunus kitabında öyle geçtiğini referans alarak diyoruz. Çünkü yes'elûneke anil zilkarneyn diye ayetlerde Zülkarneyn Aleyhisselam'dan bahsedildiği zaman, başka programlarda ondan bahsedeceğiz. Genelde şu mahallin aktif olarak sürekli kullanıldığını görüyoruz.
Hmm.
Deniz yolu olarak da. Hazreti Yunus Aleyhisselam da bu manada buradan yola çıkacak.
Yola çıktığında kızmış olduğu kavmi, Rabbimiz Azze ve Celle değil, gemi seyahat halindeyken bir anda büyük fırtınalar çıkacak, kasırgalar çıkacak. O kadar büyük sarsım olacak ki bütün mürettebat kendi inandıkları neyse ona dua edecekler. Ama bakacaklar ki içlerinde Yunus Aleyhisselam var. Diyecekler ki sen de dua et Rabbine. Bizi bu afetten kurtarsın. Çünkü bu afet başımıza geldiyse bunda bir sıkıntı var. Herhalde içimizde efendisinden izinsiz kaçan bir köle var diye kendilerince böyle bir yorumda bulunacaklar. Diyecek ki Hazreti Yunus da kaptana, eğer siz bu afetin olmasının sebebini efendisinden kaçan bir köle sebebiyle olduğuna kanaat ediyorsanız evet o köle benim. Çünkü ben Rabbimin iznini almadan bir anlık öfke içerisinde yuvamı terk ettim.
Evet.
Ailemi terk ettim, kavmimi terk ettim. Allah Azze ve Celle'nin emrini almadan hepimiz Allah'ın kuluyuz, Abdullah, kuluyuz, kölesiyiz. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ı atmak istemeyecekler. Sen Yunus'sun, biz seni nasıl atarız denize? Sen bilinen bir insansın, güzel ahlaklı, karakterli bir insansın. Kura çekelim diyecekler. Kura çektiklerinde kura yine kime gelecek? Hazreti Yunus Aleyhisselam'a gelecek. Ne diyor ayette? Kuraya girdi ve kaybedenlerden oldu. Sonra kendisini denize atacaklar. Attıkları denizde bizim bildiğimiz Yunus balığı olması ihtimali söz konusu değil. Yunus balığı, belki Yunus balığına sevimli bir balık olduğu için Yunus ismi vermişlerdir.
Yafa'yla Mersin arasında bir yolculuk bu şu anda.
Mersin arası. Evet, kendisini sahile bırakmak isteyecekler. Bu sahilde Kıbrıs olabilir ya da mukaddes alan, yani etrafı mübarek kılınmış olan Mescid-i Aksa çevresine yakın olan Kudüs sınırlarına mahal.
Önce sahile bırakmayı mı teklif ediyorlar kendisine?
Evet, geri gidemiyorlar ama.
Geri.
Fırtına öyle bir halde ki mutlaka atılması lazım, birisi bulunacak. Ve gözlerini kestirdikleri kişi de Yunus Aleyhisselam. Yunus Aleyhisselam'ı atıyorlar. Yunus Aleyhisselam atlıyor kendisi. Allah'ın dilediği kadar bir zaman çırpınış halinde Allah'ın emrinden çıkmış olmanın cezasının kendisine böyle geleceğini düşünüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.